Selamünaleyküm arkadaşlar. Hoş geldin kanalıma. Bugün buradaki otları temizliyorum arkadaşlar. Traktör de size bahçe sürürken makineyi atındırmasın, sulatırmasın traktörü. Arkadaşlar, bu otların yakma sebebi dediğim gibi yarın bir gün bahçe sürek dersek bu otlar traktörü atındırıp da yani soruk çarpmasın diye yakıyorum arkadaşlar. He. İleride babam çalışıyor. Ağaçlar dibini belliyor. Bu yan komşumuz ağaçları ceviz. Biz kaysı diktik arkadaşlar. Arkadaşlar belki bu sene çok video çekemem. Asker ederim. Ne zaman ederim bilmiyorum da. Ya da aşağı Temmuz gibi ederim. Yarın yine bir oruçsuz. Arkadaşlar. Babam ne yapıyor burada? Mesele arkadaşlar. Bu aralar belki bahçe video gelmez de elektronik video gelir. Babam da çalışıyor arkadaşlar. Ama gelecek sene, gelecek 2023'ü belki 22 mi? Gelecek sene Mart aylarda, gelecek bu aylarda size iyi video çekerim arkadaşlar.
Arkadaşlar, ağaçın dibi böyle belliyoruz ki artık otlar yavaş yavaş yeşil otlar çıkmaya başladı. Bu belle o otları öldürmek için belliyoruz bir yandan. Bir yandan işte bir yerden toprak havalansın diye. Onun için belleme yapıyoruz. Belleme zamanı daha var da 2 hafta sonra bellenir de biz erken başlayacak dedik. Arkadaşlar. Bir iki hafta sonra evet bahçe süresiz artık sürmeye başlarız. Bu kısmında bizim 20 dönüm yakın tarlamız var arkadaşlar. Oraya yeni kayısı diktik. 300-320 yakın. Belki oraya video çekebiliriz de. Bakalım. Çekmeye çalışacağız arkadaşlar. Mesela böyle biber domates getirdiler. Oraya dikeceğiz. Burada artık dikmem. Burada sadece kayısılık olur. Öbür tarafta kayısılık olur da setirde dikeriz. Arkadaşlar, bu ağaç, bu yan komşumun ağaçları kayısı çiçeğe davranmaya başladı arkadaşlar. Artık oraya çiçek verir. Biz de kayısı verir mi vermez mi bilmiyorum. Ama gelecek sene artık verimli başlar. Verimli başlar. İnşallah bu videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Bu bura kayısı tam 3 senelik kayısı. Artık 3-4 sene sonra verimli olarak verimli olur. 3-4 sene başlar. İnşallah video beğenirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.